Evet çocuklar, hoş geldiniz. Bugün nasılsınız bakalım?
Bugün çok mutluyum Ömer dede.
Neden bu kadar sevinçlisin Ali'cim?
Dün her zaman olduğu gibi dedem beni parka götürdü.
Zaten deden seni her zaman parka götürüyor. Bu kadar mutlu olmanın başka bir sebebi olmalı bence.
Ama ayrıca dedem bana pamuk şeker aldı. Ve ben pamuk şekeri çok severim. Dedemin de beni her şeyden çok sevdiğini düşünüyorum.
Oh, oh.
Efendim Zeynep, bir şey mi söyledin?
Aslında Ali'nin dedesinin yaptıklarını duyunca dedemin beni çok sevmediğini düşündüm. Çünkü dedem daha beni hiç parka götürmedi.
Eminim deden seni çok seviyordur.
Ama ben de Ali gibi dedemle parka gitmek istiyorum.
Tam da bu konuyla ilgili aklıma bir hikaye geldi. Anlatmamı ister misiniz?
Evet.
Evet.
Çocuklar, Peygamberimizin adını bilen var mı? Sen söyle Zeynep.
Bizim peygamberimizin adı Hazreti Muhammed'tir.
Aferin Zeynepciğim. Hikayemiz Hazreti Muhammed ve sizin gibi küçük bir çocukla ilgili. Evet çocuklar, burası hikayemizin geçtiği yer. Burası Peygamber Camisi'dir. Burayı Peygamberimiz Hazreti Muhammed yaptırmıştır. Yapımında kendisi de çalışmıştır. Peygamberimiz şurada namaz kıldırıyordu. Kılanlardan birisi de Zeyd adında 6 yaşında sizin gibi bir çocuktu. Zeyd bütün namazlarını bu camide kılardı.
Peygamberimiz de Zeyd'i her gördüğünde çok severdi. 2-3 gün Peygamberimiz Zeyd'i göremeyince camide arkadaşlarına sordu. Zeyd nerede? Birkaç gündür onu göremiyorum camide, dedi. Peygamberimizin arkadaşları, Zeyd'in çok sevdiği bir kuşu vardı. Kuşu hastalanarak öldü. O yüzden Zeyd çok üzgün. Evden dışarı çıkmıyor. O yüzden camiye de gelmiyor, dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz bütün işlerini bırakıp Zeyd'i görmeye gitti. Kapıyı çaldı ve kapıyı açan küçük çocuk Zeyd'e, duydum ki kuşun ölmüş, başın sağ olsun, demiş. Onu neşelendirmek için onun başını okşamış ve yanaklarından öpmüş. Bunun üzerine de Zeyd çok sevinmiş ve Peygamberimize geldiği için teşekkür ederek boynuna sarılmış. Evet çocuklar, Peygamberimiz Hazreti Muhammed çocuklarla her zaman ilgilenmiş, şakalaşmış, onlara selam vermiş. Hasta olduklarında ziyaretlerine gitmiş. Onların yaptığı yaramazlıkları hoş karşılamıştır.
Ömer dede, dedemin anlattıklarına göre Peygamberimizin Hasan ve Hüseyin adında iki torunu varmış. Peygamberimiz onları çok sever, onlarla güreş eder, onları gezdirir, onların her dediğini yaparmış.
Aferin Ali'cim.
Peygamberimiz çocukları ne kadar çok seviyormuş. Peygamberimiz yaşıyor olsaydı hepimize pamuk şeker alırdı.
Evet Zeynep'ciğim. Peygamberimiz annelerimize, babalarımıza, dedelerimize, ninelerimize, çocuklarınızla çocuk olunuz demiştir. Bir dahaki hikayede görüşmek üzere çocuklar. Allah'a emanet olun.